Senin.
Demek ki insanlar çok bakıyor. Ben senin ayağında çorap var mı diye bugüne kadar hiç bakmadım.
Hayatım dost başa düşman ayağa bakar, uyanamadın mı?
Bunlar düşman.
Allah Allah, dost başa.
Bunlar düşman.
Sen çünkü sen benim dostumsun, hep başıma bakıyorsun.
Vallahi ben ilk defa görüyorum çorap giymediğini.
Ne olmuş, ne olmuş dolar?
Yo yo Bahar, Bahar dikkat.
Ay.
Aa, ekonomiste
Dolar
Kız yapma.
bak.
on beş mi oldu?
Milleti T L'ye döndürdü, bizi T L'ye döndürdü.
Kız yapma öyle şeyler, millet bir, onun bir tanesini kazansın diye bir ay çalışıyor artık.
Sakın koy oraya. Aman başka da var mı? Sakın koy.
Euro var.
Hayatım kendi hedef yapma kendini.
Kızım sen görgüsüz müsün?
Hayır, görgüsüz değil kardeşim.
E neden geçen gün masaların üstüne çıkmadık mı?
Sen bana bir görgüsüzlük yapıp bir deste at buraya bakayım aslan gibi.
Hayır sakın. Ben sana bir söyleyeyim.
Bırak görgüsüz.
Ben Bahar'ı kınıyorum. Ünlü ekonomistimiz Bahar'ı kınıyorum. Kendisi dedi ki bırakın T L dedi, yirmi T L olsun dedi. Ben de ara demişim ki hayırdır senin doların moların mı var diye.
on beş.
İş patladı.
on beş oldu.
on beş oldu, dolara dönmüş, biz T L'ye döndük.
Bahar'ı dinledik.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi.
Dolar dolar kader bize ne yazar?
Mahvolduk.
Böyle gelmiş böyle gitmez o kadar. Beni aşka isyan etme. Yok yok acanım niyetimi bozamam.
Bugün tam tımarı. Tabii parayı indirmiş ya dolardan, keyifler
Azar azar.
Parayı indirmiş ya, çok moralli.
yerinde. Sevim Hanım hep T L ile. Bak Sevim Hanım'ı burada kutluyorum. Kutlamadan edemeyeceğim.
Eyvah.
Valla Sevim Hanım seni tebrik ediyorum. Ben tebrik ediyorum çünkü storylerine bakıyorum.
Niçin?
Hep dumping, hep dumping, hep dumping.
Bu o dumping yapıyor, bu Zula'ya atıyor.
Ve hep T L üzerinden. Bu bizi bu, bu memleketi sattı. Memleketi T L'ye dönün dedi. Bırak on T L olsun dedi. Kendisi meğer o ara dolara dönmüş. Benim de bir yüz dolarım vardı.
Kız bütün paranı dolara mı yatırdın kız?
Allah sizi inandırsın. T L'ye döndük. Dolarımız, T L'miz hiç oldu.
Kız yapmayın, bozdurun kız.
Arkadaşlar ben ben ham petrol
Vatan haini misiniz?
Kınıyorum.
yatırımına başladım.
Kız vatan haini misiniz?
Ne yatırımı?
Bozdurun dolarları.
Ham petrol yatırımı.
Aha, ham petrol tam dolar.
Vallahi benim cebimde bir dolarım yok.
Yo benim vardı vallahi.
Yarın olur inşallah. <laughs>
Seyhan benim cuma günü cuma günü yüz dolarım vardı.
He?
Bahar'a güvenip doları bozdum iki hafta önce. Bahar'ın açıklamasından sonra yüz dolara.
Ne iyi yaptın?
Aşkım iki hafta önce senin yüz doların varsa sana geçmiş olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
E ne yap? E sen sana sordum.
E, ama o halkın halkın starı o.
Sana sordum pazara.
Spider-Man mi o, dünya starı mı?
Bir senede zor biriktirmiştik hayatımızda.
Spider-Man. Bak Hatun'la şimdi yaptı albümü, patlayacak.
üç yüz lira zararı var Nihat'ın.
Şu an bravo vallahi.
Ay yok yok artık insanları o kadar hafife almayalım
üç yüz lira zararı.
Arkadaşlar dekoltelerde belli.
bence. Beğenmedikleri şeyleri dinlemiyorlar.
Herkes fikrini söyledi bu arada.